Merhaba arkadaşlar Aşk sarsın kanalıma hoşgeldiniz Bu gün yeni yeni, yeni yeni videolarla karşınızdayım Şimdiden Hepinize iyi seyirler arkadaşlar Türkiye'nin Yakışıklı Oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul Ve Güzeller Güzeli Kadın oyuncularından olan Deniz Faysal'dan Yeni, yeni özel görüntülerle geldim İkilinin muhteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntülerim. Sizler için özel video görüntüler hazırladım. Ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de eminim paylaşımlardan anında ve ilgili haberdar olmak istiyorsanız Kanalımı izlemede kalıp kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.